Selam millet, ben Emre. Bugün sizlerle birlikte farm nasıl yapılır onu göstereceğim. Gördüğünüz gibi bende şu an 11 claim farm var. Yani bu en verimli olandan 11 claim farm var ve ben 12. çıkmayı düşünüyorum şu an. Onu göstereceğim nasıl yapılır falan. Şimdiden başlayayım. Detaylı anlatacağım bu arada. Şimdi ilk önce claim'inizi alın. Mesela bir tane claim aldınız. Claim'i incele deyin kanka. Hemen şuradan geliyorsun en köşeden artı çiziyorsun bak. Böyle artı çizdin mi? Videolarda hızlandırılma olacak. İlk önce ben bir temelini atayım size, temelini göstereyim. Durmadan artı şeklinde gideceksiniz. Bakın burayı kullanmayacaksınız. Bir artı yaptınız mı? Tekrardan diğer tarafa bir artı daha. Tekrardan diğer tarafa bir artı daha. En son yaptınız. Bu tarafa claim'i aldınız. Bu tarafa bir boşluk kalıyor. Sonra tekrar devam ettiniz. Artı yapa yapa. Yaptıklarımı yaparsanız siz de farmı tamamen doğru yapmış olabilirsiniz. Tekrar claim inceleyi açın. Burada da bir claim boşluk kalıyor. Devam edin artı yapmaya. Sürekli artı yapın. Artı yapın. Artı yapın. Bir dakika ben şöyle kapatayım şu salak saçma şeylere. Boşuna yer kaplamasın. Minimap nerede? Heh. Sonra tekrar devam edin. Kapat. Kapat. Artı. Artı. Ve şöyle bir hal alacak. Ondan sonra şu artıların hepsini uçlarını birleştirin. Ortalar böyle dörtlü boşluk kalacak. Şöyle birleştirin. Şu uçlardan şuraları birleştirin. Bakın görüyorsunuz nasıl yaptığımı. Sonra tekrar burayı da birleştirin. Şu uçları da birleştirin. Gördüğünüz gibi her yerde dörtlü boşluklar kalıyor. Şimdi buradaki piston sistemi şöyle. İki blok bırakıyorsunuz. İki blok üstte yapıyorsunuz. Hemen göstereyim nasıl yapıldığını. Şöyle geçtik. İki blok yaptık. Ben size kendim yaptım. Millet normalde bu farmı 30-40 dakikada yapıyor tek başına. Ben buraya 10-20 dakikada bitiriyorum. Kolayca. Kendim böyle hızlı hızlı yaptığımda. Göstereyim. Şöyle koydunuz şu iki toprağa. 1 2 1 1 2 1. 2 tane toprak, bir tane piston. 2 tane toprak, bir tane piston. Ondan sonra 1 2 3 4. 4 tane saydınız, piston geldi, en köşeye geliyorsunuz. Tekrar böyle. Pistonlar aşağı bakacak şekilde olsun. Dikkat edin ona. Yeni başlayanlar özellikle tam bilmiyor bu sistemleri. Sonra bakın yaptınız. Böyle böyle bir şekil aldı. İçini devam ettirin böyle. Sıra sıra. Devam edin, devam edin, devam edin. Durmayın. Sürekli yapın.
Hoppala, yanlışlık oldu şurada. Tamam. Şimdi <clears throat> burası böyle kalsın. Sıkıntı olmaz. Çıkın tekrar bu pistonların üzerine. Ben size yaptığım en kolay şeyi gösteriyorum. Bir katını yapacağım. Ondan sonra diğer katları hızlandırılmış bir şekilde izleyeceksiniz yüksek ihtimal. Şöyle şöyle şu köşelere de koyun toprakları, şu pistonların yanlarına. Kapatın yani buraları. Ardından şöyle şuraları da kapatın. Yani gene dörtlü boşluklar yapın kısacası. Gördüğünüz gibi böyle bir hal alıyor. Ondan sonra bunun üzerine sadece dümdüz toprak çekeceksiniz ki çapalama işlemini gene buraya yapacaksınız. En başta olduğu gibi. Böylelikle bir katı tekrar bitirmiş olacaksınız. Benim gibi yaparsanız daha hızlı bitirmiş olursunuz. Anlattığım için de biraz yavaş yapıyor olabilirim. Ben normalde daha hızlı yaparım. Dediğim gibi hani millet 30-40 dakikada bitirirken ben bir claim'i 20 dakika maksimum sürüyor. Çapalamasıyla birlikte 20-25 dakikayı buluyor işte. Ben öncelikle iskeletini atarım, ondan sonra çapalamaları yaparım. Mesela bugün 8 claim vardı. Şu an 12. claim yapıyorum. Para oldukça yapmaya çalışıyorum. Yakında Servetim Niye adlı bir videoda da gelir. Gördüğünüz gibi bir kat böyle yapılıyor. Bu şekilde buraları çapalıyorsunuz. Hatta ben çapalamayı da göstereyim size. Çapamı alayım. Çapalama sistemini de göstereyim. Nasıl çapalandığını. O bir katınkini göstereyim. Ondan sonra ben direkt iskeletini yapmaya başlayacağım. <clears throat> Çapalama şu şekilde olacak. Ben aynı anda tohum da koyuyorum gördüğünüz gibi. Şu şekil. Pistonların altı boş. Pistonların altı böyle sadece toprak kalacak. Toprakların altını çapalayacaksınız. Burayı yanlış yaptım. <clears throat> Pistonların altı boş kalacak yani. Çünkü buradaki kabak büyüyecek buraya gelecek. Buradaki kabak büyüyecek buraya gelecek. Buradaki kabak gelecek. Buradaki kabak gelecek. Böylelikle 4 kabak bir pistona çalışmış olacak. Yani bir piston 4 kabak almış olacak. Ve verim gerçekten çok fazla yüksek oluyor. <clears throat> Hemen çapalama işlemini bitirelim. Ondan sonrasında ise buradaki nasıl su gördü ya? Bundan mı aldı acaba? Hemen böylelikle sulama sistemini de göstereceğim. Sulaması da biraz garip. <clears throat> Yapmayı bilmeyen vardır. Hani bir de şey yapanlar oluyor. SonOyuncu'daki sistemi yapanlar oluyor. O tarzda yapmayın. En verimlisi bu şekilde olur. Dediğim gibi Çapalama bu şekilde olacak. Pistonun altı toprak, toprakların altı çapalama bir şekilde olacak. Ben bal kabağı yapıyorum. Siz istediğiniz gibi yapabilirsiniz ama bal kabağını öneririm. Şimdi ben tüm claim'i bitireyim. Ondan sonra işte hızlandırılmış bir şekilde izlersiniz siz benim tüm claim yapımımı. Müzikte koyarım. Neyse hemen başlayalım. Evet arkadaşlar, çok ufak bir aksaklık yaşadım. Sorunun sonlanmadı. Ondan sonra tekrar oyuna girdim. <clears throat> Bu arada hani sonra tekrar oyuna girdim. Bu sefer mahallenin elektrikleri gitti falan, anca geldi. Jeneratörle falan giriyorum şu an. Bu arada bu claim için, yani bir claim için 203 piston ve 2000 toprak gerekiyor arkadaşlar. 2000 toprak ve 203 piston alın. Totalde 8 kat olacak. Bu şekilde 8 kat yaptıktan sonra en son şimdi size nasıl son 3 piston kalıyor. 203 piston alıyor bir claim. 203 pistondan fazla bir claim'e koyamıyorsunuz. En son 8 kat yaptıktan sonra elinizde 3 tane piston kalıyor. Bu pistonları şu şekilde koyacaksınız. Şu en uca geliyorsunuz. En ortaya. 5 tane piston var ya, en ortasına geliyorsunuz. Bir sonrakine gelip bu şekilde yine artı yapmaya devam ediyorsunuz. Bir daha 3 tane artı yapıyorsunuz buraya. Sonra tekrar yukarı çıkarıyorsunuz. 2 blok. Sonra piston, toprak, toprak, piston, toprak, toprak, piston. En son yine bu pistonun etraflarını kapatıyorsunuz. Kapattıktan sonra ve bu şekil farm bitmiş oluyor. Sadece şimdi su sistemini göstereceğim. Su sistemini nasıl olur, nasıl yapılır, şimdi onu göstereceğim. Hemen ben bir suya atlayayım. Şuradan biraz su kovasını doldurayım. C ile üst diyelim. Hemen su sistemini de göstereyim. Ondan sonra ışıkları da göstereyim. Kolayca böylece farmınızı yapıp paranızı kasabilirsiniz. Ben bu şekilde yapıyorum ve bana gerçekten hani 20-25 dakikada çapayla birlikte 25 dakikada falan mal oluyor. Bu şekilde mi yapıyoruz? Evet, bu şekilde yapıyoruz.
Suları ilk önce şu artının orta, bak şu orta artı var ya, bir tanesi şu ortadaki artı görüyorsunuz. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane blok var burada. Gelip bir şurasına koyuyorsunuz. Bakın bir bu tarafına ve bu tarafına koyuyorsunuz. Sonra claim'in geliyorsunuz en köşelerine bak. 1. Oo, benim claim'i adam basmış. Çok güzel. Bu adamlar da hep beni buluyor zaten. Hemen gideyim şunu bir keseyim. Video ortasında claim'ime adam geliyor kanka. Şaka gibi ya. Şaka gibi ya. Adam beni görmedi. Gördük. Neyse. <laughs> Olaya bak. Aa, pantolonumu giymemişim. Şaka gibi. Ne adam beni kesseydi. Kesemezdi de gerçi. Gösterdim herhalde. Değil mi? Suların hepsini koydum. Suları tekrar göstereyim ben. Ya claim öyle ara sıra gelen oluyor. Bu üçüncü oldu bu arada. Bakın. Bir bu köşeye, dört köşeye de koyuyorsunuz. En uç köşelere koyuyorsunuz bu şekilde. Sonra bu yaptığınız pistonun artı şekli var ya. Ben hep diyorum artı yapın, artı yapın. Ortadaki artıya geliyorsunuz. Bir bu tarafa, bir de bu tarafa koyuyorsunuz. Sulama işlemi bitiyor. Şimdi ben size ışık taşlarını nasıl koyacağınızı göstereyim. Bir bu suyun üzerine koyuyorsunuz. Bir bu suyun üzerine koyuyorsunuz. Sonra bu suların yanlarına koyuyorsunuz. Sudan aşağı doğru giderken bakın. Sudan aşağı doğru gidiyorsunuz da iki tane toprak çıkıyor. Alt kısma koyacaksınız. Hep alt kısmı, alt kısmı, alt kısmı, alt kısmı, alt kısmı, alt kısmı. Bakın bu taraf oldu. Şimdi tekrar home C'de istiyorum. En üstte çıkıyorum. O adam inşallah bir daha gelmez. Bu gelen farklı üçüncü kişi oldu bu arada. Hepsi de girip fırınlara, chestlere bakıyor. Bu tarafı yapmışız. Sonra şimdi gelip hop, bu claim değil lan. Diyorum, ne oluyor yani? Bu arada YouTube'a geri dönüyorum beyler. Hani umarım güzel şeyler yaparız. Tekrar alt bloğa koyuyoruz. Bakın iki toprak çıkıyor, alta koyuyoruz. Alta koyuyoruz. Alta koyuyoruz. Alta koyuyoruz. Alta koyuyoruz ve böylelikle bu ışıklandırma size yeter. Emin olun yani bu ışıklandırma yetiyor. Şöyle oklarımızı da alalım yanımıza. Adam gelir bulmak için. Ben böylelikle 12. claim'i de bitirmiş oldum videoda gösterirken. Sadece çapalama şey kaldı. O da 5 dakikamı almıyor yani. Hani gerçekten böyle böyle yapa yapa farmınızı yapabilirsiniz. Umarım yardımcı olmuşumdur. Dediğim gibi 203 piston, 2000 toprak, bir de totalde 26 tane ışık taşıyla bir farm yapılıyor. Zaten bir farm almak 18K para deseniz yapılıyor yani. Umarım yardımcı olmuşumdur.
Ben aşağı bizim Ballas loncasının Discord'una koyacağım. Orada beni bulabilirsiniz. Genellikle orada takılıyorum. Lonca Discord'unda. Kafanıza takıldığı bir soru varsa hani gelip bana orada sorabilirsiniz. Bu videoda çok aksaklık oldu. Tam videonun ortasındayım, böyle claim bitiriyorum. Tık dedi oyun oturum sonlandı. Sonra tekrar girdim, claim'in 8 katını yaptım. Tık dedi mahallenin elektriği gitti. Hala da gidik durumda bu arada. Umarım son çektiğim video hani kaydı olmuştur. Neyse hani şu an mesela verimini göstereyim. Ne kadar para gelmiş. Ben farm yapmadan önce çiftçiyi sıfırlamıştım. Öyle söyleyeyim. <clears throat> 30 19K hemen hemen dolmuş. Sadece bir claim'i yaparken. Ben zaten şöyle diyeyim size. Eğer çok aktifseniz oyunda benim gibi depolamayı yükseltmenize gerek yok. Çünkü durmadan gelip satın. Yakında Servetim adlı bir video da gelecek. Servetimi görmek isteyenler bildirimler açsın, abone olup. Servetimi göstereceğim. Gerçekten sunucudaki ortalamaya göre güzel bir servetim olduğunu düşünüyorum. Kısa sürede yaptım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bana çok büyük bir destek olmuş olsun. Özellikle de video hakkında yorumlarınızı yazmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.